Bak ben gelmeden yeme, tamam mı?
Şşt, yakışıklı. Kaşıkla bakalım Sarelle'yi. <laughs>
Hayır, söz vermiştin.
Doğal fındıkları, nefis çikolatayı düşün.
Ama sana güvendi. Ne olur yeme.
Ye, ye. Yeme. Ye, ye.
Sarelle, siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer.
Ya canı çekmiş, ne yapsın?
Bence yapıştır kafasına yastığı.
Alo, çocuklarınızı kaçırdık. 20 kavanoz Sarelle getirmezseniz onları bir daha göremezsiniz. Sakın bir numara yapmayın. Polis yok.
Trans yağ da yok. Karadeniz fındığı var. Doğal vanilya var. Bir de Sarelle tamamen doğal içerikli. Kötü bir şey yapmadığımızı bilsinler.
Ferdi, çocuklar uyandı. Sıra sende.
Sarelle, siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer.
İyi günler. Erdoğan pazarlamadan arıyorum. Çekilişle otomobil kazandınız. Aracınızı teslim almak için 50 kavanoz Sarelle ile birlikte şube... Alo? Alo?
Bak Sarelle diye arayınca 400 bin tane sonuç buldum.
Ben bir tane bile bulamadım ya.
İçinde trans yağ yokmuş. Doğal vanilya varmış. Karadeniz fındığından üretiliyormuş.
Ya biliyoruz. Peki biz Sarelle'leri nereden bulacağız? Ona bak sen.
Uyandıracaksın bizimkileri.
Ya 15 dakikadır uyuyorlar zaten, yeter. Bize Sarelle verene kadar onlara uyku yok.
Sarelle, siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer.
Yine yeşillendi fındık dalları.
Ay pembe mi mor mu?
Kızım Sarellelere kavuşmak üzereyiz, sen hala. Ha, hadi çıkıyoruz.
Kadın saçımı yapmadım.
Hadi sevgilim, bir kere daha. Yapabilirsin. Sağ ol aşkım.
Ne alıyorsun Sarelle be? Ah, geliyorlar. Geliyorlar.
Allah! Geliyorlar doktor! Doktor!
Ha git Sarelle.
Sarelle, siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer.
Dünyaya geldik ama bir terslik var sanki.
Şaplak yerine Sarelle yeseydik.
Hı. Pembe mavi çok mu klasik?
Sarelle kahverengisini boyayalım. Ama sonra sen duvarı da yemeye kalkarsın.
Bence şurayı lila rengine boyayalım. Buraya bir raf, üstüne sarelleler.
Kızım birkaç ay çıkacağız buradan. Durduk yere masraf çıkarma başıma.
Siz ne yerseniz çocuğunuz da onu yer. Sarelle.
Şaka yapıyorsun.
Bebeğim, bu evde şakaları ben yapmam.
Bebeğim, kapağını açmadan yutsan daha kolay olurdu.
Bitti zaten.
İyi geceler.